Biz Ege Üniversitesi emekçileri olarak her hakkımızı bu alana çıkarak mı isteyeceğiz sayın yöneticiler? Bizler alın terimizi istiyoruz. Bizler toplu sözleşme farklarını istiyoruz. Kimsenin babasının cebinden para istemiyoruz. Toplam iki ay on gün geçmiş bir süreç var. Bir tane hazırlığınız yok Ege Üniversitesi yönetimi olarak. Geriye dönük şu planı yaptık, şu ödemeyi yapacağız dediğiniz bir cümle yok. Gelin işçi arkadaşlarımıza beraber paylaşalım. Bu Ege Üniversitesi çalışan emekçileri sizin emekçi arkadaşlarınız. Omuz omuza beraber çalıştığınız arkadaşlar. Maliye Bakanlığı ne zaman para gönderecek belli değil. seksen bir ildeki bütün kurumlara gönderilen para Ege Üniversitesi'ne neden gelmedi acaba? Buradan Maliye Bakanlığı'na çağrımızdır. Bir an önce Ege Üniversitesi'ndeki emekçilerin hakkını gönderin de biz de bu alandan çekilelim. Biz de bu alandan çekilelim. Hastanede hastalarımız hizmet bekliyor. Bu kurumlar bizim kurumlarımız. Eğitim kurumları. Bu kurumları ne sizin ne de maliyenin yıpratmaya hakkı yok. Emekçi sadece hakkı olanı istiyor. Gelin burada bir söz verin. Beraber bu eylemleri bitirelim.
Kendi paramızla mağdur oluyoruz. Hepsi bu. Paramızı bir an önce yatırmalarını istiyoruz. O yüzden eylem yapıyoruz.
Yok, bir şey istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz.
Yani para gönderilmiş ama bize neden ödeme yapılmıyor? Buna e, karşı bir açıklama da yapılmıyor. Yani şu an bizi bekleyen insanlar var, hani e, her gün buraya gelip de böyle bağırıp insanları böyle rahatsız etmek de istemiyoruz. Dilerim bugün son olur, paramızı alırız.